Montaj sırasında kullanılacak ekipmanlar, mobilya ve mutfağa zarar vermemesi için koruyucu bir bez üzerinde yerleştirilir. Delme, kesme ve benzeri işlemler esnasında mutlaka koruyucu gözlük ve eldiven kullanılmalıdır. Cihazın altında ocak var ise koruyucu bir bez ile ocağın üzerini örtünüz. Mutfak dolabında cihaz kurulum boyutlarına uygun ölçülerde bir boşluk olmalıdır. Ölçü detaylarına ürün kataloğu veya web sitemizden ulaşabilirsiniz. Ocak ızgarası ile aspiratör alt düzeyi arasında kalan mesafe en az altmış beş santimetre olmalıdır. Aspiratörün takılacağı dolapta on iki santimetre çapında havalandırma boşlukları açılmış olmalıdır. Bacalı kullanımlarda dış ortam çıkış bacasının da olması gerekir. Üründen optimum performans elde edebilmek için boru dönüş açılarının keskin olmaması önemlidir. Cihazın arkasında kalmayacak ve kullanıcının kolayca ulaşabileceği bir noktada ürüne tahsis edilmiş bir priz olmalıdır. Elektrik şebekesinin iki yüz yirmi volt ve toprak hatlı olması gerekir. Ürün kolisinde veya üründe hasar görülmesi durumunda ürünü montaj etmeyiniz, kullanmayınız ve firma prosedürlerine göre hareket ediniz. Ürünün garanti kapsamına girebilmesi için ürün kolisinin ilk defa yetkili servis tarafından açılmış olması ve ürün kurulumunun yalnız yetkili servisler tarafından yapılması gerekir. Kurulum öncesi ürünün çalıştığından emin olunuz. Koli içerisinden çıkan montaj şablonu aspiratörün sabitleneceği raf üzerine yerleştiriniz. A, B, C, D noktalarını işaretleyerek dört milimetre çapında delikler açınız. Ürünün üzerindeki ve alüminyum kaset filtrelerdeki koruyucu bantları sökünüz. Herhangi bir hasarı önlemek için montaj esnasında ürün üzerindeki alüminyum kaset filtrelerini çıkarınız. Ürünü rafın alt bölümüne dayayarak vidalayınız. Aspiratör kasası üzerinde montaj delikleri bulunmaktadır. Vidaların bu noktalara denk gelmesini sağlayınız. Besleme kablosunu cihaz için tahsis edilmiş prize takınız. Ürünün baca çıkışına alüminyum boru bağlantısı yapınız.
Alüminyum kaset filtreleri yerlerine takınız. Aspiratörün fonksiyonlarını, ses seviyesi ve balansını kontrol ederek doğru çalıştığından emin olunuz. Cihazın kullanım detayları ve temizlik yöntemleri konusunda kullanıcıyı bilgilendiriniz. Montaj sonrası cihazın dış yüzeyini uygun bir temizleyici ile siliniz. Kurulum sonrası oluşan atıkları çöp poşetine koyarak kapının dışına bırakınız.